Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda da sizlere öğle namazının e, farziyeti ve fazileti üzerinde duracağız. Öğle namazının e, farziyeti ayet ve hadislerle sabittir. Bir defa e, hangi namazın hangi vakitte kılınacağı hususu Cibril hadisi dediğimiz meşhur bir hadisle sabit. Peygamber Efendimiz iki ayrı zaman, e, Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e iki ayrı zamanda gelip birincisinde e, her namazın ilk vaktinde, ikincisinde de her namazın son vaktinde o namazları kıldırmış. Dolayısıyla e, Resulullah Efendimiz'e hangi namazın vaktinin ilk e, vakti, hangi namazın vaktinin son vakti olduğunu öğretmiştir. Ama bunların e, dışında ayetlerle de e, beş vakit namazın e, bir nevi isimleri zikredilmek suretiyle farz olduğunu anlıyoruz. E, ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ekimis salate li duluki şemsi ila gasekil leyli ve Kur'anel fecr. Yani meal olarak güneş e, batıdan e, güneş istiva halinden, yani tam ortadayken batıya doğru meylettiği zaman namaz kıl. İlâ gasekil leyli, gece karanlığına kadar. Şimdi burada e, farz namazlar öğle namazı ile başlatılmıştır. E, yani dülûkü şems, e, güneşin batıya meylettiği, istiva halinden tam, tep, tam tepede olduğu e, zamandan e, batıya doğru meylettiği zamandır. E, dolayısıyla böyle bir zamanda ayet-i kerimede namaz kılınması emrettiğinden dolayı, emredildiğinden dolayı e, öğle namazı farz namazlar içerisinde yer alıyor. Ayrıca tabi bunun vaktini Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e öğretmiş bulunuyor. Ee, bunun dışında da yine e, başka bir ayette e, Rum suresindeki e, bir ayette Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. وَلَهُ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. E, yerde ve gökte hamd Allah'a mahsustur. Ve aşiyen ve hine tuzhirun. Ve e, Akşam olduğu zaman ve ayrıca e, yani gündüzün sonunda ve ayrıca ve hine tuzhirun, öğle vakti girdiği zaman, akşam e, olduğu, bu e, akşam olduğu yani gündüzün sonunda, burada ikindi kastediliyor ayet-i kerimede ve bir de e, e, tuzhirun, öğle e, vakti girdiğinde Allah'ı tesbih, tesbih edin e, buyuruyor Cenab-ı Allah. E, bu iki ayette e, birisinde e, tam güneşin hareketiyle ilgili olarak, ikincisinde de e, işte örfen zuhur, öğle e, namazı vakti, öğle zamanı demektir. E, isimleri zikredilmek suretiyle öğle namazının farziyeti ayetlerde ifade ediliyor. Hadislerde de öğle namazının çok e, faziletli bir e, namaz olduğu ifade ediliyor. Hazreti Ömer Efendimizin e, rivayet ettiği bir hadise göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlardır. Bir kimse öğle namazının birinci rekatını kaçırmaksızın kırk gün cemaat mescidinde cemaatle namaz kılsa Allah bu sebeple onun için cehennemden azat olunmuştur diye yazar. Hadisi bir daha okursak Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuşlar. Bir kimse öğle namazının birinci rekatını kaçırmaksızın, yani imama daha ilk rekatta yetişerek kırk gün cemaat mescidinde cemaatle namaz kılsa, yani burada e, sadece cemaatle kılmak değil de biraz da bu e, cemaati o cemaat mescidinde, camide e, kılmakla hasredilmiş. Allah bu sebeple onun için cehennemden azat olunmuştur diye yazar. Bu hadisi de Beyhaki e, Şuab-ül İman'ında rivayet etmiş. İbn Asakir, İbn Neccar yine kitaplarında derc etmiş bulunuyorlar. E, bu hadisten de öğle namazının ne kadar değerli, kıymetli, faziletli bir ibadet olduğunu anlayabiliriz. Yani kişiyi cehennemden azat edecek olan bir ibadet, e, cehenneme karşı bir nevi kalkan olan bir ibadet elbette fevkalade önemlidir, fevkalade değerlidir. Resulullah Efendimizin hanımlarından Ümmü Habibe, annelerimizden Ümmü Habibe de e, Peygamber Efendimizin şöyle buyurduğunu rivayet ediyorlar. Kim öğleden önce dört, öğleden sonra dört rekat nafile namaz kılsa Allah onu ateşe haram eder. Şimdi bu hadiste de e, farzdan değil de öğlenin sünnetinden söz ediliyor. E, Bu hadis-i şerifte öğleden önce dört rekat, öğleden sonra dört rekat e, namaz kılınacağı ifade edilmiş. Kim öğleden önce dört, öğleden sonra dört rekat nafile namaz kılarsa Allah onu ateşe haram eder. Yani e, bu kişiyi Cenab-ı Allah cehenneme sokmaz diyor. E, biz e, rekat sayılarıyla ilgili hadisleri e, pek e, almıyoruz. Yani şu e, nafile şu kadar rekattı, e, bunun tartışmasını yapmıyoruz. Biz daha ziyade e, ibadetlerin, namazların e, sevap ve fazilet e, cihetini ifade eden hadisleri e, alıyoruz. Şimdi bu hadisin dışında tabii Peygamber Efendimizin öğleden önce dört rekat, öğleden sonra iki rekat namaz kıldığını ifade eden hadisler de var. E, genel olarak e, hadis e, imamlarımız ve fukaha o hadisi e, esas alarak e, öğle namazından sonra e, revatip sünnet olarak revatip sünnet olarak iki rekat namaz e, kılınacağını ifade etmişler. Ama tabi bu hadis de e, mevcut. Bu hadis de e, Tirmizi, Ebu Davud, İbn Mace e, ve Nesai gibi e, sünen sahibi e, hadis imamları tarafından e, rivayet edilmiş olan bir e, hadistir. E, dolayısıyla e, fukaha da bu hadisin sahih olduğunu kabul ediyor. Bu kadar kütüb-i sitte imamları içerisinde e, dört ayrı kitapta da yer alınca bu hadis, tabii ki e, fakihler de, müçtehitler de e, bu hadisi sahih bir hadis olarak değerlendirmişler. E, öğle namazının e, son sünnetinin e, iki rekat olarak kılınabileceği gibi bu hadise dayanarak dört rekat olarak da kılınabileceğini ifade etmişler. Yani bir kişi e, kalkar da öğle namazının son sünnetini iki rekat olarak değil de dört rekat olarak kılarsa bunda herhangi bir beis yok ve nitekim bununla ilgili e, hadis mevcut. Ebu Eyyub'un rivayet etmiş olduğu bir hadiste de Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuşlar. Öğlenin farzından önce tek bir selamla kılınan dört rekat nafile var ya, bunların önünde sema kapıları açılır. Yani burada da sadece e, öğle namazının ilk sünneti e, dile getirilmiş, onun fazileti ifade edilmiş. Öğlenin farzından önce tek bir selamla, tabi e, iki ayrı selam vermiyoruz, iki selamla kılmıyoruz, dört rekatı tek bir selam vererek kılıyoruz. Ee, öğlenin farzından önce tek bir selamla kılınan dört rekat nafile e, var ya, bunların önünde sema kapıları açılır. Yani e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam E, öğle namazının ilk sünnetini kılan kişinin bir nevi duaları e, kabul edilir, geriye çevrilmez e, demek istiyor. Bu hadis-i şerifi de yine Ebu Davud ve İbn-i Mace gibi e, Kütüb-i Sitte e, imamları e, eserlerinde, kitaplarında derc etmiş bulunuyorlar. Abdullah bin Saib de sahabeden Abdullah bin Saib şöyle diyor. Resulullah güneşin zevalinden sonra, yani güneşin batıya meyletmesinden sonra ve öğleden önce, yani öğle namazının farzından önce dört rekat namaz kılardı ve derdi ki, şimdi sema kapılarının açıldığı bir vakittir. Bu anda salih bir amelinin ortaya, oraya yükselmesini isterim. Bu anda salih bir amelinin oraya yükselmesini isterim. Yani muhtemelen e, Abdullah bin Saib'e karşı Resulullah Efendimiz bunu söylemiş. Şimdi sema kapılarının açıldığı bir vakittir. Yani Cenab-ı Allah kim dua ederse onun duasını kabul edeceği bir vakittir. Bu anda salih bir amelinin oraya yükselmesini isterim. Yani sen de öğle namazının bu ilk sünnetini kaçırma, Allah'a duada bulun e, demek istiyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. E, Hazreti Ömer Efendimiz de e, Peygamber Efendimiz'den biraz uzunca sayılabilecek bir hadis rivayet ediyor sabah namazının sünnetleriyle ilgili olarak. Ee, onun rivayetine göre, Hazreti Ömer'in rivayetine göre Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadislerinde şöyle buyurmuşlar. Öğleden önce, zevalden sonra dört rekat namaz vardır ki bunlar seherde kılınan emsalleri değerlerindedir. Yani bir nevi e, sabah namazına yakın bir değeri vardır. Her ne varsa bu saatte mutlaka Allah'ı tesbih eder. Her ne varsa bu saatte mutlaka Allah'ı tesbih eder. Resulullah sonra şu ayeti okudular. يَتَفَيَّوْ زِلَالُهُ عَنِ الْيَمِينِ وَالشِّمَالِ سُجَّدًا لِلّٰهِ وَهُمْ دَاخِرُونَ. Yani Allah'ın yarattığı şeylerin gölgeleri sağa sola vurarak, Allah'a boyun eğerek secde etmekte olduklarını görmüyorlar mı? Bu hadisi de e, Tirmizi Sünen'inde e, rivayet etmiş bulunuyor. Şimdi e, bu hadisin de belki şöyle önemli bir tarafı var.
Yani e, Cenab-ı Allah birçok e, ayet-i kerimede yerde ve gökte olan her şeyin e, Cenab-ı Allah'ı tesbih ettiğini ifade ediyor. Bu ayet-i kerimede de şimdi ağaçlar bir nevi sağa sola böyle meyletmek suretiyle e, yani bir hareket yapıyorlar. O hareketlerinin dahi e, ibadet e, olduğunu e, Cenab-ı Allah ifade ediyor. İşte namaz da böyle e, o hareketlere benzer bir şekilde işte e, rüküye varıyorsunuz, aşağı doğru bir hareket, sonra efendim böyle geriye e, geliyorsunuz. Yani adeta e, bir ağaç dalının hareket etmesine benzer bir şey. Yani e, ağaç dalları da e, sağa ve sola e, dönüyorlar. İnsan da namaz kılarken şöyle eğiliyor, ondan sonra kalkıyor, adeta bir ağaç dalı gibi hareket ediyor. Ve yine mesela secdeye giderken e, secdeye gidiyor, bir hareket yapıyor ve yine gerisin geriye e, dönüyor. Veyahut da e, ayaktayken e, direkt secdeye giderken işte daha e, uzun bir hareket yapıyor. Yani bu da bir dalın daha uzun e, bir hareketine benziyor ve kalkarken de yine daha uzun bir hareket yapıyor. E, adeta bu hareketleri, insanın namaz kılarken yapmış olduğu bu hareketleri bir yönüyle e, o ağaç dallarının hareketlerine, sağa sola yapmış oldukları hareketlere benzeyen bir e, harekettir. Ve Cenab-ı Allah e, onların bu hareketleriyle Allah'ı tesbih ettiklerini ifade ediyor. Her ne kadar biz e, onların tesbihlerini bilmiyorsak da bilemediğimiz bir lisanla, bilemediğimiz bir hal ile, bilemediğimiz bir şekil ile e, her şey elbette Cenab-ı Allah'ı tesbih ediyor. Ve işte bizler de e, öğle namazına kalkıp henüz daha öğle namazının farzını kılmadan önce öğle namazının e, ilk sünnetini kılarsak e, adeta tabiatla beraber, o ağaçlarla beraber, sağa sola dönen o ağaçlarla beraber, hareket eden her şeyle birlikte Allah'a ibadet etmiş oluyoruz. Ve e, ibadetimizi kainatın ibadetiyle birleştiriyoruz. İbadetimizi e, varlıkların ibadetiyle birleştiriyoruz. E, ve bu şekilde bu şekilde Allah'a ibadet etmiş oluyoruz. Ve tabi e, o hareketleriyle e, varlığın, bitkilerin, eşyanın ibadetini görmeyenlere Cenab-ı Allah işte Allah'a boyun eğerek secde etmekte olduklarını görmüyorlar mı diyor e, Cenab-ı Allah.
Biz de kainata bakıp, ağaçlara bakıp, onların sağa sola hareketlerinden bir nevi ibret alıp, onların bu şekilde ibadet ettiklerini düşünüp, böyle cansız, şuursuz varlıklar bile Allah'a secde ederken, Allah'a ibadet ederken biz neden bizi yaratan Rabbimize, akıl ve şuur veren Rabbimize ibadet etmeyelim diye düşünerek eğer namaz kılmaya koyulursak, işte o zaman biz hem Allah'ın hem varlıkların Allah'a olan ibadetlerini görmüş olacağız, hem de bu ibadetlerimizle varlıkların ibadetini birleştirmiş ve birlikte Cenab-ı Allah'a takdim etmiş olacağız. Öğle namazının böyle bir e, anlamı var. E, diğer taraftan yine öğle namazıyla ilgili e, olarak Abdullah bin e, Büceyne'nin bir e, rivayeti var. Abdullah bin Büceyne Resulullah Efendimizin şöyle e, dediğini e, ifade ediyor. Şu namazı, yani sabah e, namazını öğle namazının ilk ve son sünneti gibi yapmayın. Sünnetiyle farz arasını aralayın. Ee, sabah namazının sünnetinden bahsederken biz bu hadis-i şerifi de e, ifade etmiştik. E, yani sabah namazının sünneti ile e, öğle namazının, e, diğer namazların sünnetleri arasında bazı farklar olduğunu söylemiştik. E, o e, üç önemli farktan bahsetmiştik. Onlardan birisi de e, sabah namazının farzı ile sabah namazının sünneti arasında bir fasıla bırakılması, e, gerekirse biraz oturulması, gerekirse biraz böyle e, yan gelip yatılabilmesi, gerekirse herhangi bir işle meşgul olunması ya da işte sabah namazının sünnetini evde kılıp, ki makbul olan odur, evde kılıp camiye gelerek e, imama uyulması. Yani sabah namazının e, sünnetiyle farzı arasında bir fasıla vermek de ayrıca bir sünnettir. Ayrıca bir sünnet oluyor. E, ama e, öğle namazının sünnetini kıldığımız zaman da böyle bir fasıla verilmemesi sünnettir. Böyle bir fasıla verilmemesi sünnettir. Yani biz öğle namazının sünnetini kıldığımız zaman ne yapacağız? Hemen arkasından e, öğle namazının farzını kılacağız. Tabi öğle namazının farzından sonra da ayrıca bir iki rekat sünnet namaz var.
E, o sünnet namaz ile de o sünnet ile farz arasında da ayrıca bir fasıla vermememiz gerekiyor. Çünkü Resulullah Efendimiz öyle buyurmuşlar. Şu namazı, yani önce sabah namazını ifade ediyor aslında ama fakat e, dolaylı olarak e, öğle namazının sünnetlerinde nasıl kılınacağını tarif etmiş oluyor. Şu namazı, yani sabah namazını e, öğle namazını ilk ve son sünneti gibi yapmayın. Peki yani o öğle namazının ilk ve son sünnetlerinde nasıl yapılıyormuş? Sünnetiyle farzı arasını arayın diyor sabah namazı için. E, aralayın. Ama sabah namazında ne ilk sünnet ile ne de son sünnet ile farzın arası aralanmıyor. Bu da ayrıca e, o sünnetlerin sünnetidir. Resulullah Efendimizin tavsiye ettiği sünneti e, kılma şekli böyledir. Evet, e, öğle e, namazı farzıyla, sünnetleriyle e, son derece faziletli bir e, namaz ve bu namazı kılarken de bu namazı kılarken de e, artık hayatımızın e, bir nevi olgunluk çağımız, çağını yaşadığımızı düşünmeliyiz. Ve e, bahar mevsimi olarak da e, yaz mevsimini yaşamakta olduğunu e, düşünmeliyiz. E, dünyanın, kainatın ömrü itibariyle de e, artık Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, geldiğini, İslamiyet'i tebliğ etmeye başladığını, e, orta bir e, zamana gelmiş olduğunu e, düşünmemiz gerekiyor. E, ve ayrıca e, kendimiz açımızdan düşündüğümüz zaman da işte orta yaşta bulunup e, yaşlılığa doğru yol aldığımızı da tahattür etmeliyiz, hatıra e, getirmeliyiz. Rabbimiz cümlemizin kılmış olduğu namazları kabul etsin ve cümlemizin namazlarını cehenneme karşı kalkan, cennete karşı da cennete girmek için de bir vesile eylesin. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.